Yılmaz Akçakuş, 1977 doğumluyum. Nohutlu Mahalle Muhtarlığı görevini yapıyorum. Burada yaşıyorum. Şu anda iki tane mezra, bir tane de Nohutlu merkezi olmak üzere burada muhtarlık görevini yürütüyorum. Mezralarımızdan biri Üran, birisi de Yegen mezramız. Yiyen mezramızın nüfusu şu anda 80'e yakın. 80 tane vatan, çok nüfusu çok da şu anda burada yaşayan 80 tane. Yazın bizim nüfusumuz Yeğen'le beraber 2000-2500'ü bulur. Ama kışa düştüğü zaman bunlar hepsi gurbetçi, gidiyorlar kışın gurbete. Yeğen de aynı şekilde. Diğer mezralarımız da öyle. Nohut'un içi de aynı şekilde o şekilde devam ediyor. Ya gönül istiyor ki gitmesinler ama şimdi burada yaşam biraz sıkıntılı, zor. Kışın özellikle çok zor. Yeğen vatandaşlarıma burada hepsine çok çok selam söylüyorum. Tabii ki bazen konuşmalar oluyor, ayrımcılık falan, böyle bir şey kimsenin aklına gelmesin. Biz herkese eşit bir mesafede davranıyoruz. Tabii ki o sizin sıkıntılarınızı da büyük bir ihtimalle gördük. Görmeye de devam edeceğiz. Tabii ki bu bitmiş değil. Bütün sıkıntılar ne varsa hiç kesinlikle müşteri olsunlar. O sıkıntıları da gidereceğiz. Şimdi gurbetteki yiyen vatandaşlarımıza onlar da sıla-i rahime biraz daha özen göstermelerini istiyorum. Bayramlarda, tatillerinde kendi memleketlerinde geçirmelerini istiyorum. Şu anda onların yollarında çok büyük bir sıkıntı vardı biz geldiğimizde. 2 metrelik bir yolları vardı. Biz şu anda 6 metreye çıkardık o yolu. Genişletmesini yaptık. Daha rahat bir şekilde gidip gelebilirler. Çoğu buraya gelmiyor çünkü arabaları alçak, işte yol yok, işte geldiğim zaman ya arabam şurası kırıldı, burası kırıldı. Ama bunu biz gideriyoruz. Niçin? Sizler de sıla-i rahime biraz özen gösterin. Gelin gidin, <laughs> memleketimiz de güzelleşsin. Buradan hepsini bekliyorum. Her zaman memleketine karşı duyarlı olmalarını istiyorum. Hepsini buradan saygıyla selamlıyorum. Belediye başkanımıza da böyle bir organize yaptığı için teşekkür ediyorum.
Gurbet elde ya Derdini, ah gülüm gülüm. Çekeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm.
İsmim Hacı Yiğit. 1960 doğumluyum. Nohutluyum. Nohutlu köylüyüm. 33 senedir İstanbul'da ikamet ediyorum. Esenler bölgesinde. İşte baba yadigarım, ata yadigarı terk etmemek için. Yazları buraya geliyoruz. Kışları köyden, İstanbul'dan kalıyoruz. Bulunduğumuz bölgenin ismi Nohutlu Köyü, Yiğenler Mezrası. Mahalle oldu şimdi. Eskiden mezraydı, şimdi mahalledir. Mahallemizin hanesi olarak 11 hanemiz yukarıda var. 7 hanemiz burada var. 3 hanemiz de yeni yapılıyor. Burada 10 haneye ulaşıyor. Burada oturan bu 7 hanelerdeki nüfusumuz 30'a yakındır. Yukarıki mahallemizde de 11 hane diyorum ya, orada da 4 hane boş, 7 hane şimdi insanlar içinde yaşıyor. Orada da 20 civarında insan yaşıyor şu an. Malatya ile bizim şu bulunduğumuz bölge 110 kilometre. Burada ile şimdi bulunduğumuz bölgeyle Pütürge arası 55-60 kilo arasında. Çünkü çift yol gidiyor. Bir yoldan 55 çeker, bir yoldan 60 kilometre çeker. O civarındadır. Yolumuz merkez köyü Nohutlu'ya kadar asfaltlıdır. 8 ile 10 kilometre merkez köyden biz bu mahalleye gelişi asfaltsızdır. O da sağ olsun bu sene Büyükşehirimiz ilgileniyor, muhtarımız başta olmak üzere. Stabilize ediliyor. Sene inşallah asfalt dökerler, memnun oluruz. Bu kuraklık yüzünden 10 sene yakındır kimse arazi de ekmiyor. Eskiden işte nohut ekerlerdi, buğday ekerlerdi. Bu türle geçimini yapardı buranın köylüsü. Hayvancılık yaparlardı. Hayvancılık da şimdi ölmüş. Arazi ekilmeyince, saban olmayınca, bilmem arpa olmayınca neyle kışın besleyecek o hayvanı? Her hanede bir iki inek veya iki inek, bilemedim azami üç inek besleyenler var. Yağınla çökelinden işte geçimini sağlıyorlar. Bir de İstanbul'da kaynaklı. İstanbul'dan bir gelir gelmezse burada yaşamak zor. Buranın göçü yani 1960'lardan başlamıştır. Ama ağırlıklı 1980'lerden sonra. Gençlerimiz kalmadı burada, hepsi gurbete gittiler. Şimdiki gençlerimiz de oradan yani çoğu belki köyü de tanımazlar.
Yine bu dernekler aracıyla sağ olsunlar işte İstanbul'da kurulan derneklerimiz aracıyla taziye olsa, düğünler olsa gençler bir araya geliyor. Dernekler aracıyla da gençlerimiz bir araya geliyor. Piknikler olsa işte ne bileyim taziyelerde olsa, düğünlerde olsa birbirini tanıyoruz. Yaşlımız, gencimiz iyi kötü birbirini tanıyor. Yoksa yeni nesil birbirini hiç tanımaz. Şimdi belki ben merkez köyden, Nohutlu merkezinden çok gencimizi tanımıyorum kimin oğlu olduğunu. Biliyorum Nohutlu olduğunu ama kimin oğlu olduğunu bilmiyorum. <laughs> Böyle bir duruma gelmişiz. Ki Yiğen mezarasından toplam yani vardır 40 kişi en fazla. Bazıları 4-5 kişi İstanbul'a gider yine kışın. Ama kışın burada kalırlar. Yani 30 kişi rahat burada kalanlar var ikamet. Her evde karı koca 2 kişi 3 kişi yani kalanlar. O da yaşlı insanlardır. Bakıma muhtaçlar. Yani yanlarına bir genç insan gelmezse, bunlara hizmet etmezse zorlanıyorlar tabii ki ister istemez. Ya gençlere tabii ki gelip köye bağlanmalarını da istemiyorum. Hepsi iş sahibi, güç sahibi, okulunu var, okuyorlar büyük şehirlerden. Bir iş sahipleri oluyorlar. Ama köyünü unutmasınlar. Yani senede olmasa en azından bir 20 gün, bir ay gelip bir ziyaret etsinler. Tatillerini buradan geçirsinler. Öğrencimiz var, taşımalı sistemli. Ortaokula kadar burada okuma var. Ortaokuldan sonra Malatya veyahut da Pütürge'ye giderler, yatılı okurlar. Burada bir tane öğrencimiz var. Amcamın oğlunun kızı var. Aşağıda da 2 tane, 3 tane öğrenci vardı. Şimdi 1'e düştü. Yukarıki mahallede 2 tane var. O yukarıki mahalle dedim, o da bize bağlı. Orada da 2 öğrenci var. Bir de aşağıda 4 tane öğrenci var şimdi bizim Yiğen mezarasında, mahallesinde. Taşıma servis geliyor. Sabahları alıyor yukarıdan. Bizim bu aşağıki geldiğiniz yoldan dönüyor okula. Akşamları da yine oradan geliyor. Buraya bırakıyor. Buradan yukarıki yoldan merkeze dönüyor. Sağlık imkanları iyidir yani. Rahatsız olanlar rahat ulaşılıyor. Kışın yollarımız sürekli açılı. Açıktır yani. Çok çok bir gün, iki gün kapalı kalırsa. Sağ olsunlar. Önce de belediyemiz ilgileniyordu. Şimdi de muhtarımız var. Yollarımızı açık tutuyor. Aradığı zaman ambulans hemen kapındandır. Gelip götürüyor hastaları. Sağlık ocağımız var. Nohutlu merkezde sağlık ocağımız var. Tevfik Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Sizi buraya gönderdiği için, Esenler bölgemizde bulunan derneklerin köylerine ulaşmanız için, röportaj yapmalarınız için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. 33 senelik ben Esenler'de ikamet eden bir insanım. 6 çocuk babasıyım. 14 torunum var. Allah hepsine sahiplensin. Tevfik Başkanım da çok memnunuz. İnşallah Büyükşehir'e bekleriz. Talip olur.
Seçilir inşallah da. Öyle tahminimi sızıyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Nohutumuzun 4 tane derneği vardır. 2 tane merkez mahallede Ucanlar Derneği. Bir de Nohutlu genelinin bir derneğimiz var. Bir de bu Yiyen Mezralığımızın derneği var. Bir de Üranlar Derneği var. O da Nohutlu'ya bağlı bir mezramızdır. 4 tane derneğimiz var. 4 tane başkanımız da kendilerine teşekkür ediyorum. Çalışıyorlar. Derneklerimiz her sene yemek verirler. Bilhassa bizim Yiyen Derneği'nden bahsediyorum. İftar yemeği verirlerdi. Bir cenazemiz olduğu zaman dernek tarafında 2 gün yemek veriliyor. Taziye yerine. Her sene insanlarımızı İstanbul'da oturanları toplarlar, bir piknik alana götürürler. Bu 2 senedir pandemiden dolayı o kalktı. İftar yemekler kalktı. İftar yemekleri yerine dernek başkanlarımız işte maddi durumu iyi olmayanlara bir kartlara para yüklüyorlar. Herkese bir kart gönderiyorlar. Giderler istediği marketten alışverişini yaparlar. Böyle bir sistemde kurdular dernek başkanımız. Kendilerinden Allah razı olsun. Derneğimiz de 16 senelik bir dernektir. 2005'te kuruldu. 5 sene ilkin kiradan kaldık. Bir genç kardeşimiz başkandı, Murat Özmeşe. O kendinden daha genç bir kardeşimize devretti. 5 seneden sonra. O da Mehmet Eşsiz'di. O da 5 sene yaptı. O da kendinden daha genç bir kardeşimize devretti başkanlığı. O rahmetli oldu. Bütün ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun, onunkinde olsun. Mehmet Eşsiz diyorum. Şimdi de işte yeğenim olan Mehmet Yiğit dernek başkanlığımızı yürütüyor 6 senedir. Tabii Mehmet Eşsiz başkanlığı aldığı dönem, yani 5 seneden sonra bir arayışa girdi. 2 katlı bir mülkiyet yer aldı bize. Tabii ki zenginlerimizin aracıyla oldu bu. Bilhas kendim de bir ay başında durdum, içini tadilatını yaptım. Bayanlar yeri ayrı, erkekler yeri ayrı. Böyle bir taziye yerimiz oldu dernek olarak. Biz Araşa Mahallesi 2 soyata ulaşıyoruz. Yegen olarak 3 kardeşiz. Aslında 5 kardeşiz. 3 kardeşimiz burada durmuş, 2 kardeşimiz dışarıya taşınmış. Birisi Gerger tarafına gitmiş, İyigolar derler. Bir kardeşimiz de Tepan arkasından Alıçyere'nin daha ötesinden Marolar diyorlar. Kürtçe ismi Maro. O da bizim kardeşimizmiş. Ama 3 kardeşimiz burada kalmış. Osman biziz. Hüseyin Toktekin Özmeşeler. Hasan Albaylar, Ünallar.
Oranın soyadı biraz karışmış ama o baba da iki soyattır. Albayları Ünallar, Özmeşe Toğtekinler. İşte burada Osmanlı olan da Yiğit Eysizler. O da iki soyadı bölünmüş. Aslında biz üç kardeşiz burada yaşayan ama Nohutluyuz yani. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Köyümüze tekrar hoş geldiniz. Allah razı olsun, muhtarımız da herhalde size ilgilenmiştir. Kendisine teşekkür ediyorum ayrıca. İstanbul'da yaşayan çocuklarıma, gelinlerime, kızlarıma, torunlarıma hepsine, Nohutlulara hepsine sevgi saygılarımı sunuyorum. Hürmetlerimi söylüyorum size de tekrar.
Sahile uçurdum gönül kuşunu, ah gülüm gülüm.
Ben Abdullah Albay, buranın doğumlusuyum. Burada doğmuşum. İstanbul'da büyümüşüm. 1952 doğumluyum. İstanbul'da çalıştık. 16 yaşından İstanbul'a gittik. İşte 16 yaşında bugüne kadar dünya mücadelesi. İstanbul'a git gel, köye git gel. Allah'a şükür bir pişmanlığımız da yok yani. Göç derken biz hiç göçmedik. Anam babam buradaydı. Biz devamlı İstanbul'a gidip geliyorduk. Bir sene orada kalırdık, 6 ay burada kalırdık. 6 ay orada kaldım, 3 ay burada kalırdık. Sonra tabii kardeşlerim evlendi. Aile büyüdü. İstanbul'a yerleşti. Yine ana baba burada kaldı. Kaldı işte, rahmetli babam vefat etti. Şu anda biz her sene birimiz ilkbaharda geliriz, sonbaharda gideriz. Yani şimdi ne kadar şükür etsek az. Eskiye rağmen benim çocukluğum zamanındaki olup bitenlere bakarsan bugün ne kadar şükür etsek az. Yani her şey 10 katına çıkmış. Rahatlık desen öyle, geçim desen öyle, insanlık desen öyle. İnsanlarımız da iyileşti biraz. Gençlere nasihatım İstanbul'dan sürekli kalmasınlar. Baba yurdunu unutmasınlar. Yani bu söyleyeceğim şu olur. Ürfünü adetini bırakmasınlar. Ürfünü adetini bırakmadığı zaman her şey yerinden devam eder. Gençlere vasiyetim budur. Memleketimiz güzeldir. Gelip geçsinler gençlerimiz. Gelip geçsinler. Şenlik olsun, güzellik olur. Şimdi şu evlerin çoğu bir ay sonra boşanıp gidecekler. Tekrar ilkbaharda gelecekler. Yani kimse kalmamış burada. Şu anda bizim mahalle, bizim Yiğenler Mahallesi dediğimiz var ya burası. İstanbul'da belki 250 tane evimiz var.
Ha burada biz bakarsak 17 tane ev var. Bu 17 tane evden 7 tanesi boştur, 10 tane ihtiyarlar kalıyor. Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bizi görüntülediğiniz için, bizi unutmadığınız için çok teşekkür ederim.
Sahile uçurdum gönül kuşunu, ah gülüm gülüm.
Yani çok güzel bir şey yaptınız. Yapan da yaptıran da Allah razı olsun. Bizi de devletimize, milletimize tanıttınız. Tanıttığınız için çok teşekkür ederim.
Sıyırıp gidiyor dağlar başını, ah gülüm gülüm. Mihri gibi gözlerimin yaşını, ah gülüm gülüm. Dökeyim de eğleneyim bir zaman, ah gülüm gülüm.